En iyi Counter Strike skinlerini mi istiyorsun? csgocases.com'a göz atın. Şansını dene, kasaları aç ve hayalindeki silahları kazan. Referans kodunu kullan ve ücretsiz 30 Türk Lirası kazan. csgocases.com.
Dostlar selamlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kullanıcı kasalarını deneyeceğiz. Hepsinden 10 tane açacağız. Toplam 180 adet kasa açmış olacağız. İlk kasamızdan başlayalım. Şöyle yok. Açalım bir tane. Arkadaşlar videoyu çok kısa bölüyorum. Bakiye ekleme kısmına gelip referans koduna TryZoidx yazarak mevcut bakiyemize 1 dolar ekleyebiliriz. Şimdi videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Tekrar. Yani iyi şeyler gelmeyecek bundan. Muhtemelen 3 oldu. Tam kalaş geliyordu, az kaldı. 2 oldu, çok yakın ama vermiyor. Güzel güzel. Oba. Ve bu kasa yani sonuncuyu açıyoruz şimdi bu kasadan. Yine free 0.01 cent geldi. Geri çıkalım. Stay F5 diyelim. Bunu açalım ve bunda ne varmış? Bir tane bıçak varmış. Şöyle. Deneyelim şansımızı. Kıl payı. Bıçağı kaçırdık. Kıl payı var ya, çok çok az kalmıştı. Sanırsam 5 oldu. 6. kasa. Yine kaçtı. Son kasamızı açıyoruz bunda. Açtım. Zeus geliyordu. Olympus muymuş? Aynen. Şu silah geliyordu ama gelmedi. Skin geliyordu. Onu da kaçırdık. Muhtemelen bundan da aynısı olacak. Şöyle şunlar da başlarız iyi şeyler çıkartmaya diye düşünüyorum ben. Bakalım hemen.
Hadi dur dur. Durmadı. Bunda durur mu? Durmadı yine. Yine kaçırdık. Son 3 kasa. Bu kasadan açacağımız son 3 tane kaldı. Açalım bakalım. Bak. 2 hatta 3 kırmızının arasında gidip bir tane beyaz atıyor. Şansa bak. Dur la dur. Kaç oldu bu ya? İyi iyi. Aynı skinden gelmez. Aynı skin gelmektense free dolar versin. Bunu açalım ama bunu hızlandırılmış yapalım. Yani 10 tane hızlandırılmış. Geldi mi? Gelmedi. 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 10 tane açtık diye düşünüyorum. Yanlış saymadıysam eğer. Buna geçelim. 0.30 cent. Gelmiyor.
Gelmedi. Şimdi bunu açalım. 0-1. Oranlar çok düşük. Bundan da gelmedi hiçbir şey. Şöyle hemen geçelim alta. Skin yüklenmedi. Heh, geldi. İnternette problem çıktı sanırsam tekrardan. Ya bu aralar benim internetimde problem var. Anlık gidiyor geliyor. F5 atayım. Olmazsa videoyu durdurayım. Birazdan devam edeyim internet geldiğinde. Aynen. İnternet gitmiş. Ben videoyu durdurayım. İnternet geldiğinde tekrardan görüşelim dostlar. İnternet düzeldi dostlar. Kaldığımız yerden devam. İki tane iki tane açalım bundan. Bir 6 tane yapıştıralım. Kaçta kaldığımı unuttum çünkü. Gelmedi. İyi ya iyi. Yine 2 cent, 2 dolarlık bir şey geldi. Bence bunu 5-5 açalım çünkü 0.07 dolar sent. Bundan hiç ümitli değilim. Aynen. Göründüğü gibi. Şöyle hemen buna geçelim. Bundan 2-2 açalım bundan da. Revolver güzel. Güzel. Kasa içeriği böyle. Deneyelim bundan da. 2-2.
Şu ana kadar hiç bıçak çıkartamadık. Hangisinde kalmıştık biz? Bundaydık. Buna geldik. Bundan da 5-5 açalım. Bir tane daha. Hiçbir şey gelmedi. Bundan belki gelebilir. Şöyle en düşük 7 dolarmış kasanın fiyatı. 6.87. Hiçbir şey gelmedi. Oo tamam. Bunu deneyelim. Oranları bu şekilde. Göründüğü gibi. Eldiven geliyordu, gelmedi. Ufak bir farkla kaçtı. Ha siktir lan. Hangisiydi o ya? Şu geliyordu. 2200 dolarlık. Şunu açalım. Bundan da 5-5 açalım. 30 dolar. 5 dolar kardayız şu an. Şu an geri aldı o 5 doları bizden. Hiç açmamış gibi bir şey olduk. Okey, bunu da açalım 2-2. Revolver. Oo. Güzel. Güzel skin geldi de. Kalitesi düşük. Bu da güzel.
Bundan da sürekli kalaş geliyor ha. Oranını yüksek yapmışlar sanırsam. Dikkatli bakmadım ama. 2-2 açıyorum bundan da. Ve son kasaya geldik. Umarım bundan bıçak çıkartırız. Oo, eldiven geldi. Gayet iyi. Gayet iyi. Gayet gayet iyi. Güzel. 230 dolar. Son olarak da bir adet bıçak kasası açalım. 169 dolarlık skin geldi. Şöyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.